Sık sık karıştığı olaylarla adını duyduğumuz fenomen Banu Parlak, ay dün de aktardık ya, köpeğiyle gündem oldu. Parlak'ın köpeği komşusunun köpeğine saldırıp o köpeği öldürdü. Banu Parlak öfkeli ailenin iddialarına sosyal medya hesabı üzerinden yanıt verdi ve bakın kendisini nasıl savundu.
Banu Parlak, sen bir katilsin. Bu vicdan azabıyla nasıl yaşayacaksın?
Birden panikle oldu. Hiç olmasını istemediğim şeyler oldu. Keşke bana bir şey olsaydı, o köpeğe olmasaydı.
O dehşet komşu köpeği Leo'nun sonu oldu. Gözü yaşlı ailenin öfkeli sözlerine fenomen Banu Parlak'tan yanıt geldi.
Karşı tarafı anlıyorum. Çok sinirli. Haklılar da ama yalan söylemek niye?
Adı sık sık olaylara karışan fenomen Banu Parlak'ın köpeği bir komşu köpeğinin ölümüne neden oldu.
Tasmasız, ağızlıksız serbest bıraktı.
Birden kaos olunca bakın arkadaşlar, o da bir hayvan. Zaten yerdeki mücadelemi görüyorsunuz.
Parlak sosyal medyadan iddialara yanıt verdi.
Asla söylenildiği gibi olmadı. Ben kapıyı bilinçli açmışım, bilinçli saldırtmışım. Biz de kapıdan çıkıyorduk. Kapıya takıldı Drogo'nun tasması.
Köpeği gezdirirken tedbir almadığına yönelik suçlamaları ise reddetti.
Kaç kere şikayet etmemize rağmen kendisi bir önlem almadı.
Tasmasız değildi Drogo. Drogo tasmasız gezmiyor asla. Sokakta bulduğu köpeği alıp veterinere götüren bir insan bunu yapabilir mi? Melek olan bir can için söylenebilecek hiçbir şey yok. Ama ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Olay sonrası Parlak'a dört bin sekiz yüz lira idari para cezası uygulandı. Leo'nun ailesi ise ona gözyaşlarıyla veda etti.
En sevdiği köşeye defnediyoruz.